Öldüğümü sakın anama söylemeyin.
O bilmesin lan öldüğümü,
O bilmesin lan göçtüğümü.
Duymasın sakın benim annem.
Duymasın beni bu canım sevdiğim.
Duymasın sevmeyen sevdiğim.
Duymasın, duymasın o benim her şeyim. Özgür eyvallah dostum.
Sözleri yazmaya.
Belki son mektubumdur ona. Ya Rabbim beni affet, acı ne olur sen aciz kuluna.
Yeter be yeter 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 yeter.
Büyüklerim hep derdi sabret.
Bu sabrın sonunda mı ki selamet? Benim gördüğüm her şey felaket. Benim ruhsat kalbim var ya dostum.
Doğduğumdan beri delikti.
İçine düşen her kız dibime girdi.
Benim suçum değil onlara zevkti.
İhtimaldi gözetimlerdeydi.
Gözlerim gözlerimi gözetlerdi.
Beklediğim o yol gözlenirdi.
Beni sana yönelten gözlerindi.
Bugün ağladım yalan değil. Belki sana göre de hiç sorun değil. Biliyorum ki hiç dinlemezsin.
Sevenim dersin o gitti bitti.
Mahşer yerinde büyük hesap var.
Rabbim sana soracak sorular. Senin olsun canım mutluluklar. Bir önceki şarkının ismi Mutluluk Sen de Kimsin? Hadi hep beraber söyleyelim. Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Ağlarım yoksun sen halım yaman yanarım. Bırak bu dünya yalan gel gitme. Ben buna dayanamam. Sen olmazsan ya. Arif Yılmaz eyvallah. Anladım baş tacısın.
Sensizlik bana ölüm.
Dağlar Arif Yılmaz.
Yıktın başıma gülüm.
Olmadı sensiz geçen bir günüm. Gel ağlatma ben ölürüm. Ben bu derdi çekemiyorum Allah'ım. Çok denedim olmadı başaramadım.
Bütün yolları kapattı giderken.
Sevdim diye ortalarda kaldım. Bana can derdi, bana can derdi canım derdi baba.
Ağlattı sonra. Kader mi bu? Neyin cezası bana?
Günah mısın lan bana bu hayatta?
Yıllar bu canıma oyunlar oynar.
Mahkum gibi yaşıyorum öylesine. Hazal Akı Hazal Kın eyvallah.
Yeminler atlamadım böylesine.
Üç kuruş bozdu hayallerimizi. Gölgesi kaldı yarınlarımızın.
Çile çektim senin için vefasız.
Hesabını vereceksin sevdamın.
Bana hakkını sen helal et bana.
Sonunda yıktı beni öldürdü ya.
Tertemiz hayallerim.
Gitti sattı birine beni harcadı.
Gözlerine yandım annemden onu.
Bir sözü canımı aldı mutluymuş.
Böyle acılar içinde.
Bizim diye yüreğim suçluymuş. Yoksun sen halın yaman yanarım.
Gel gitme, ben bulamam. Sen olmazsan yaşayamam.
Dönmedi be kardeş.
Seven de ben oldum, günahını çeken de. Mahkum etti, yokluğuna hüküm giydi hayalleri. Acımadı bile. Bir heves gibi gördü sevdamı. Ölüme terk edip gitti sadece. Arif Yılmaz cansın.
Sevmeyi de bilmezsin, özlemeyi de.
Ben yaşamayı da bilirim, ölmeyi de. Arif Yılmaz eyvallah.
Beklediysem yollarını
İyi bilirim gitmeyi de. Sen de deliler gibi sev birini ama sevmediğini bile bile ağlarım. Yoksun sen halım yaman yanarım. Bırak bu dünya yalan gel gitme. Ben buna dayanamam. Sen olmazsan yaşayamam. Anladım, sensizlik bana ölüm dağları. Yıktın başıma gülüm olmadı. Sensiz geçen bir günüm. Gel anlatma ben ölürüm.
Arsız bela, kalpsiz bit. Fatih Alparslan Karaçalı. Baba son, baba son, baba son.
Kör bıçak açamam. Kör bıçak 14 Nisan'da. Bir hikayesi yok yani.
Ne hikayeler bekliyorlardır.
Oy gülüm. Beşimde ayrıyız. Beşimde ayrıyız. Sevin güzel gözlüm. Hadi bakalım. Okumadık mı ya? Okuduk diye hatırlıyorum ben. Okumadık mı? Bugün okumadık değil mi?
Bunu okuduk abi.
Aa, bir daha okuyalım.
Tutamayacaksan ellerini açabilirsin.
İstek çok.
Garip Gülzar. Sene
2012. Bu son veda o kadına. Kalem kağıt verdiler o gün elime. Yaz dediler onu bize anlat. Zaten konuşmuyorsun bizle hani bari seni bu hale getireni ağlat. Suskunluğumu bozamadım inan.
Boğazıma düğümlendi kelimeler.
Anlatmak istediğim papatya eyvallah.
Soran olmasın halini tıpkı ben gibi.
Ben sen gibi olamadım.
Mr. Reşe eyvallah canım benim.
Yeniden yazıyorum sana güneş gibi tepeden.
Ufka bakarken umutlar bitti. Göremedim seni, gelmedin ya hani.
Ne cehalettir bu, nasıl azaptır.
Mr. Joseph eyvallah.
Kara bir haber de olsan gel artık.
Gözlerim özleminden karanlık. Bir baktım kimse yoktu yanımda.
O sevgi sözleri yok oldu.
S. Fatih eyvallah.
Sığındım, o da yetmedi.
Duman duman gözlerim tükendi.
Yok dediler, unut gitsin artık.
Siz ne çektiğimi biliyor musunuz?
Yıllardır yazarım hasretiyle.
Siz Ağustos'ta üşüyor musunuz?
Hangi deli seni bu kadar severdi?
Gözümde yaş olsa içim giderdi. Düşünürdüm bırakıp da gider mi?
Allah'ın korktuğum başıma geldi.
Ne çıkmazlara soktun bir bilsen.
Çağırsam koşup yine bana gelsen. Ciğerim yanıyor, ciğerim bilsen.
Helaldir hakkım.
Güle güle gitsen.
Ve şimdi ayrı sevin güzel gözlüm, kapandı tüm yollarım. Benimle kalmadın. Nevince eyvallah. Haklarım. Pars Halil abim, abim Can abim hoş geldin. Adamın kralı. Canlı yerim seni, varlığın yeter. Can cansın abim benim. Güzel insan. Canlı yerim senin. <laughs> Adam. Can can senin varlığın yeter abim. Canlı yerim. <laughs> Kral. Bu şarkı sana gelsin. Pars Halil abim. Adam eyvallah. Canlı yerim.
Tolga Beat Malatya. Ve ben Bela.
Can abim benim eyvallah.
Sene 2011.
Oy gülüm gitme ne olur, yaşa Yaşayamam, dünya durur, benim aklım sende kaldı. Gel etme benle kal gülüm, oy gülüm.
Gitme ne olur.
Yaşayamam, dünya durur. Halil abim seni seviyorum, cansın.
Sende kaldı.
Gel etme benle kal gül. Yine kalem elimde ben size yazdım. Zor bir yaşam vermiş Allah'ım.
İsyan edemem, kaderim bu benim.
Dertleri çeke çeke bugünüme geldim.
Elim kolum bağlandı bir kere.
Silleyi vurdu hayat bana anne.
Sus kurban olayım söyleme.
Aklıma geldi delirdim bu gece.
Ay gülüm kopardılar seni.
İnfaz ettiler ya bu deli seveni.
Haberin yok biliyorum ya benden.
Gönül eğlendir sevenlerinden.
Ben yaşarım acılarımla böyle.
Sivas susma konuş sen de söyle.
Delirdim Allah'ım yardım.
Al bu canımı zaten yarım aklı. Oy gülüm gitme ne olur, yaşayamam, dünya durur, benim aklım sende kaldı.
Gel esme benle kal gülüm. Alın yazın bu benim kara bahtım.
Söyle, söyle sana ne yaptım?
Ellerim tutmuyor bak be gülüm.
Senin hasretine her bir gün zulüm.
Eridim bittim tükendim artık.
Umrunda bile değilim ben artık.
Yalan, yalan söyledin sen. Biliyorum beni hiç sevmedin sen. Şimdi, şimdi doğru.
Hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mısınız?
Hazır ya.
İsteklere devam.
Asi Style'a.
Stayla.
Arsız Bela.
Arsız bela.
2011.
2011.
Sivas.
Gaziantep.
Gaziantep.
Sivas.
Sime Records. Gaziantep Rap Style. Anlamsız Duygular Records. Ellere gitmiş kanka.
Salla gitsin.
Dayanamam.
Barasi Yusuf selam olsun.
Takmış işte yüzüğü. Beklediğim o hayalim.
Kahpe.
Dört yılım heba oldu. Nasıl kıydın sen bana? Haydi arsızım.
Burayı kısamadım. Kusura bakmayın. Yüzüğü takmış evleniyor. Bakın hele şu kahpeye.
Kardeşimi de değişmiş. İnci
Reşe canımsın.
Dur. Arsızım.
Adını ağzına anma ki.
Sustum Bitsin artık feryadım.
Can Reşe eyvallah. Dinmez ulan kardeşim. Asi kız eyvallah. Reşe cansın.
Bırakıp gitti ama güldürecek elleri.
Haberi
Geldi bugün duydum giyinmiş gelin. Kırmızı bir kuşak takmış ince belli sevgili.
Kefeni giyen sen olduğunda görmedi hiç sevgili.
Sevme demiştim sana da yanlış anladın beni.
Kör etmişti sanki beni, görmüyordum kimseyi.
Kimleri sildim aklımda atamadım o.
Kahpeyi. Unut onu artık. ZYN Zeynep mi? Eyvallah cansın. İsmini tam okuyamadım. Sevmeyecek yar, dönmeyecek yar.
4 yılın hatırası gözlerimde canlanır.
Dört duvarlı odamda ben raplerimle ağlarım.
Dalga geçtiler benimle.
USRS 5 eyvallah.
Kahpenin yoktu işte, gitti işte sevgili.
Yüzüğü takmış gidiyor. Beklediğim o hayalim. Ben olacaktım yanında, şimdi ise eldesin.
Aşk acıdır satmayın, bizden size tavsiye.
Kardeşimi örnek alın, düştü işte dertlere.
Sivas bana zindan oldu, sormayın lan halimi.
Geçenlerde gördüm onu.
Takmış koluna sütbeyi.
Oso 96 hoş geldin Can, eyvallah.
Şimdi ise Sivas'tan
Zeyn eyvallah. Megri eyvallah, cansınız. Gidiyorsun işte. Arkandan dönüp bakamam.
Dönüp bakarsam şerefsizim. Ben sana 4 senemi vermiştim be zalim.
Sen ne yaptın?
Pırlanta bir yüzüğe, dört lastik bir arabaya beni değiştin. Git, benden iyisine git.
Varsın seni eller mutlu etsin.
Belki param yoktu.
Belki pulum yoktu.
Belki pulum yoktu. Ama ben seni, ama ben seni kalbimle sevmiştim be zalim.
Gökçe teşekkürler cansın.
Ben ellere sattım.
Ellerde.
Ellerde mutlu olasın.
Oso 96 cansın dostum. Kesene bereket. Kolumda arsız bela yazıyor mu? Oso 96 <laughs> cansın eyvallah. Tabii ki yazıyor. Bak şöyle göstereyim. Hatta benim böyle bir fotoğrafım vardı çok eskiden. Sildirir miyim hiç onu? Yiğit namıyla anılır demişler. İstekler istekler. Ne açalım? 96 adam cansın. Kesene bereket. Varlığın yeter. Kafama göre aa üzülüyorum çaresiz koydu beni söyleyelim. Bunlar klasik şeyler arkadaşlar. Bizim ekibe bak ya. Ölmüşler, biraz heyecan biraz hareket. Sataram köyü. <laughs> Oso 96 canlı yerim senin, eyvallah. Varlığı yeter. Özlüyorum, çaresiz koydu beni, korkuyorum. Yüreğim anla beni, gözlerine bin sene mahkum, zindanlara atma beni ya. Bir başıma ağladım duymadılar, öldüm anne yanımda durmadılar. Can tükenir, ben de bir insan, gidiyorum çıkar yol koymadılar oh. Ben beni tanıdım tanıyalı yalnız, ben bana düşman, bana kararsız, ne olur artık bana bir karar kıl.
Gönlüme bir selamın yarar mı?
Sınır mı koydun yüreğinle bana? Sen de bir gün bu ateşte yanarsın.
Gurur mu sandın yaptıklarını?
Dur daha kaderinle tanışacaksın.
Sabret kalbim, Herkesle yol gidilmez derler.
Alışacaksın. Umutlarım hayallerle savaşır, zalim dünya karanlık her yer.
Gölgen bile seni yalnız bırakır.
Ben beni kaybedeli yıllar oldu. Bu şehrin sokaklarında aradım.
Tam buldum demiştim seninle.
Uzatsaydım öyle sanmıştım. Ve yine sen vurdun, tükettin, harcadın lan beni, harcadın beni. Özlüyorum, çaresiz koydu beni, korkuyorum. Mücahit kardeşim eyvallah cansın. Gözlerine bin sene mahkum, zindanlara atma beni yar. Can tükenir, ben de bir insan, gidiyorum, çıkar yol koymadılar o. Ah ah ah. Evet arkadaşlar. Duman çöktü dağlara. Özcan Güzgün. Vallahi benim bir şeyim olmuyor. Doğru okudum herhalde. Yine gel. Sevmek yürek ister. Sesi huzur, cansınız.
Böyle gitme dayanamam. O kadar çok şarkı var ki bunların hepsini açamayız arkadaşlar. Ömrümüz yetmez. <laughs> Şuradan bakalım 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 ne gelmiş ne gelmiş. Osso 96 20 ne istemişsin, yine gel. Yine gel yapıyoruz o zaman. Sana gelsin kardeşim. Kola veren olsa da istem şöyle. Böyle ya, siz ekibi değiştireceğim. Sizi bugün kovuyorum. Yerinize Burhan Yuvacı'yı alıyorum. Oy dağlar yarim nerede? Beni böyle koydu derde. Uzak olmak değil yaram, haber versin esen yerle yar. Yar durulmadı gözüm yaşı, senden geldi her bir acı. Şimdi boynu bükük kaldı, adına yazdığım şarkı o.
Yine gel bana göreyim seni son kez.
Ellerimi tut gözlerine bakayım, gel ne olur çok bir şey istemem, titreyen ellerimle seni sarayım.
Nasıl bir ceza, neden bu hasret?
Ömrümü verdim yolunda emret.
Kara gözlerine esir olmuş.
Sen ol ecelim, senle doğmuşum.
Adını koyduk seninle yavrumun.
Bir kere öldüm gitme yorgunum. Her gece ateş oldum yüreğimde. Düşlerimde sevdim seni öyle.
Hiçbir yara böyle acı vermedi.
Sensizken gülüm zaman geçmedi.
Saçlarıma ak düştü yetmedi.
Unutuldum ve bu beden yenildi.
Şimdi korkuyorum sensiz öleceğim.
Sen ise bir başka geleni yazdım diye.
Bağıra çağıra içimi döktüm diye.
Güldüler, anlamadılar bile.
Zalimler yürek yok kimsede.
Sen de duymadın bu feryat niye? Anlamadın, görebilsen keşke.
Bitmek bilmedi hasret içimde.
Tükendim de beni sormadı kimse.
Şimdi bir deniz gibidir savaşım.
Dar ağacında bile ben seni yaşarım.
Şimdi
Şimdi nasıl şarkılar, ne de beni anlar bu şehir. Kara Kız okuduk ya.
Yüzleşeceğim. Sen yoksun ya, belki de delireceğim. Alış deme, alış deme bana. Ben her gece ağlamak istemiyorum. Unut deme ne.
Kısaca yapmış olduk. Oso kardeşime gelsin. Oso cansın. Katilisin sevgimin isteği var.
Şey, Buğra'nın benden çocuğu oldu. Ben sevdim.
Ailemler kabul etmiyor. Adam diyor ki Nagasaki geçtim. Biz çocuğu almak istemiyor. Ya ben gidelim alın. Nagasaki çıkın. Size geleceğim. Size kadar. Annem kafayı yemiş. Annem beni arıyor. Ya diyor ki yok.